Kıyamet günü, ahir zamanın sonu. Kıyametten sonra dünya üzerindeki canlı yaşamı sona erecek ve ahiret zamanı başlayacak. Fakat o gün gelmeden önce gerçekleşmesi ayetlerde ve hadislerde bildirilen pek çok kıyamet alameti bulunmakta. Küçük ve büyük alametler olmak üzere ikiye ayrılan kıyamet alametlerinden bazıları ise şunlar. Küçük alametler. İnsanlar bina yapmakta birbirleriyle yarışacaklar. Yapılan binaların büyüklüğü ise eskiden olduğu gibi yana doğru değil, göğe doğru olacak. Dünya üzerindeki çoğu insan hayatından memnun olmayacak ve ölmeyi temenni edecek. Böylelikle intihar vakaları artacak. Doğa insanların zulmüne isyan edecek. Yaşanan doğa olayları gitgide daha da büyüyerek artacak. Eşcinsellik tüm dünyada inanılmaz boyutlara gelecek. Kadın erkek ilişkisi bozularak erkekler erkeklere, kadınlar kadınlara ilgi duyacak. Bir konuda fikir ayrılığına düşen iki büyük İslam devleti arasında büyük bir savaş çıkacak. Bu savaşta Müslüman Müslümanı öldürecek. İslami ilimler azalarak cahillik yaygınlaşacak. Camiler gitgide daha süslü hale gelecek fakat ibadet etmeye gerekli önem verilmeyecek. Yollar kısalacak. Din adamları bu alametin anlamını eskiden at üstünde veya yaya olarak aylar süren yolculukların teknolojinin gelişmesiyle birlikte saatlere indirgenmesiyle açıklıyorlar. Yahudilerle Müslümanların arasında çok büyük bir savaş çıkacak. Bu savaşta Müslümanlar galip gelerek Yahudileri öldürecekler. Zina ve fuhuş açıkça işlenir hale gelecek. Toplum bunu görse de insanlar için sıradan bir durum sayılacak. Edep ortadan kalkacak. Toplum içinden peygamber olduğunu iddia eden yalancı peygamberler ortaya çıkacak. Halka kendilerini ilahi bir kişi olarak tanıtacaklar. İmanı zayıf olan bireyler bu insanlara inanacak. İnsanlara keyif veren alkol, uyuşturucu gibi maddelerin tüketimi tüm dünyada artacak. Aile ve akraba ilişkileri zayıflayacak. Anne babaya gösterilen saygı ortadan kalkacak. Kadın ve erkek nüfusu dengeli olarak artmayacak. Kadın nüfusu inanılmaz bir biçimde artarken erkeklerinki azalacak. Büyük alametlerden bazıları şunlardır. Deccal'in ortaya çıkışı. Deccal yalancılığı ve hilekarlığıyla bütün dünyaya fitne tohumları atarak dünyayı kaosa sürükleyecek olan kişidir. İslam inanışını değiştirmeye ve ortadan kaldırmaya çalışacaktır. Yağmur yağdırabilme gibi bir takım insanüstü özelliklerinin bulunduğu, bu özellikleri sayesinde imanı zayıf olanları kandırarak arkasına alacağı ve kendini tanrı olarak tanıtacağı belirtilir. Deccal'in bir gözünün kör olacağı, alnında da apaçık kafir yazacağı, Mekke ve Medine'ye giremeyeceği hadislerde bildirilir.
Duman bulutu. Dünyanın her yanını kırk gün kırk gece boyunca bir duman bulutunun kaplayacağı ve insanlara güneş yüzü göstermeyeceği belirtilir. Bu duman bulutunun altında inançlılar nezle gibi, kafirlerse sarhoş gibi olacaklardır. Dabbetül Arz'ın çıkışı. Dabbetül Arz, kıyametten önce yer altından çıkacağı bildirilen bir yaratıktır. Kelime anlamı yer hayvanı demektir. Bu yaratığın görevi insanlara zarar vermek değil, insanları kafirler ve müminler olarak ayırmaktır. Yecüc'le Mecüc'ün çıkışı. Kıyametten önceki kaos ortamında ortaya çıkacak olan Yecüc'le Mecüc hakkında pek çok rivayet bulunmaktadır. Bazı din adamları bunların iki farklı insan kavmi olduğunu iddia ederken, bazıları da küçük cinimsi yaratıklar olduğunu söylemektedirler. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak insanları katledecekler, kentleri yağmalayarak harabe haline getireceklerdir. Nehirleri, gölleri içerek kurutacak kalabalıkta oldukları, önlerine çıkan her şeyi, kendi ölülerini bile yedikleri hadislerde yer almaktadır. Yecüc'le Mecüc Allah'ın kendilerine musallat edeceği bir türle helak edileceklerdir. Üç yerin batması. Gerçekleşecek olan devasa depremler sonucunda olması beklenen yer batmaları hadislerde doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda şeklinde ifade edilmiştir. Bu üç bölgede devasa yer çöküntülerinin meydana geleceği belirtilmiştir. Yemen'den büyük bir ateş çıkacak. Hadislerde bu, insanları mahşer yerine sürecek olan ateş olarak geçer. Yemen'den çıkacak olan bu büyük yangının insanları önüne katarak büyük bir göçe sebep olacağı belirtilir. Bu alametin kıyamete çok yakın bir zaman diliminde gerçekleşmesi bekleniyor. Güneşin batıdan doğması. Dünyanın son günü duman bulutu dağılacak ve güneş batıdan doğacak. Bunu gören herkes Allah'ın varlığına inanacak ve topluca iman edecek. Ancak daha önceden beri kafir olanların imanları bu vakitten sonra kendilerine bir yarar sağlamayacağı hakkında pek çok hadis bulunmaktadır. Hazreti İsa'nın gökten inmesi. Kıyamet gününden önce Hazreti İsa'nın yeryüzüne ineceği ve Hazreti Muhammed'in diniyle amel edeceği hadislerde mevcuttur. Hazreti Mehdi ile beraber Deccal'e karşı mücadele edecekleri ve Hazreti İsa'nın Deccal'i öldüreceği belirtilir. Hazreti Mehdi'nin gelişi. Yeryüzü yaşanmaz bir hal aldığında kıyamet günü gelmeden evvel Hazreti Mehdi'nin yeryüzüne gönderileceği hadislerde belirtilmiştir. Yeryüzünde Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa birlikte hareket edecek ve dünyada adaleti sağlayacaklar.